Bugün Afrika'ya makarna göndermekten daha fazla komşularımıza ağzımızdan çıkacak nasihatleri göndermek zorunda olduğumuzu, ilerlemiş kırklı, ellili, altmışlı yaşlarımıza rağmen hala büyüklerimizin nasihatine muhtaç olduğumuzu, seksen yaşındaki bir müminin bile doksan yaşındakinin nasihatine muhtaç olduğunu anlamamız gereken bir mucize desteğidir Asr suresi. Şu Asr suresini namazda zamm-ı sure olarak okuduğumuz gibi birbirimize kimliğimizi hatırlatan ikaz parolası olarak da okumalıyız. Vel asr değil mi kardeşim? Vel asr. Allah asra yemin ediyor. Bu yeminin gerekçesine sürükleniyor insanlık. Birbiriyle ilgilenmeyen, neredeyse anne babanın bile çocuğuna karışmayı görevi olarak görmeyeceği bir zamana doğru geldiysek eğer, eh hele hele on sekiz yaşından sonra kim kime karışacak denebiliyorsa, innel insane lefi husr olmuş demektir.